Öncelikle
Hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce abone olarak destek olabilirsiniz. Pazartesi reyting sonuçlarına geçmeden önce anket vardı. Ankette klasik olarak Bir Küçük Günışığı önde, hız kesmeden başlayacak olursak. Bir Küçük Günışığı dizisi reytingleri görüldüğü gibi, dizi iyi bir artış yaşamış. Alparslan ve Yasak Elma gibi güçlü rakipleri gelmeden, Total grubunda altı yirmi oranla zirveyi kapmış ve A B ve A B C bir grubunda da ufak farklarla ikinci sırada kalmış. Gayet iyi oranlar elde eden dizi bu gidişatı sürdürebilecek mi? Dizi A T V'nin pazartesi günü kötü gidişatını değiştirebilecek mi? Bakalım haftaya nasıl oranlar gelecek? MasterChef reytingleri de görüldüğü gibi, Total grubunda ikinci sırada yer alan dizi, diğer gruplarda zirvede yer alıyor. Program, cumartesi büyük düşüşler yaşamıştı ama ardından toparladığını görüyoruz. Bugün de altı bandında oranlar elde etmiş, program açısından gayet iyi oranlar. Genel olarak söyleyeceklerim bu kadar, izlediğiniz için teşekkürler.